Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün futbol antrenmanı yapacağız. Yani şöyle göstereyim. Plastik topla antrenmanlar yapacağız. Koşu antrenmanı, şut antrenmanı. O zaman başlayalım. Şimdi ilk önce topumuzla şurada bakın göstereyim. Şurada belli oluyor mu bir tane mekanizma var. Burada da koltuğumuz var. O koltuktan o mekanizma kale. Biz plastik topla şut çekeceğiz. Frikik çekeceğim. Bakalım gol olacak mı? Size orada kamerayla ne güzel.
Ona ne olmuş?
Heh, bak. Bir dakika.
Buna değişim deniyor.
Bak, bir tanesi burada.
Biri sokulunca böyle olur.
Bir tanesi burada. Şimdi balık.
Dinle.
Başlıyoruz. Şimdi frikik geliyor.
Bu olduğundan beri benim ağzımdan doğru düzgün bir kelime çıkmadı.
üç, iki, bir. Mesela bakın, gördünüz mü?
Artık bir şeyler konuşuyor.
Şuraya geldi top.
Ve daha da kötüleşecek.
Şuraya. Yani bu mekanizmanın tam üstü.
Enfeksiyon yayılıyor.
Bu mekanizma direkt oluyor yani.
O tehlikeli biri.
Bu koltuk da direkt. O yüzden sayılmıyor. Bir tane daha çekeceğiz.
Sana ne söyledi?
üç, iki, bir.
Ee,
Oo, yine direkt oldu.
beni gördüğünü söyledi.
Size şöyle bir tane avantaj vereyim ben size.
Bunların hepsi benim suçumdur.
Görünür mü bilmiyorum.
Nasıl benim suçum olabilir ki?
Şu yer var ya, orası baraj gibi düşünün şöyle. Ben böyle vurduğumda gördüğünüz gibi çarpıyor mesela.
Tamam, biraz dinlen.
Ben bazen evde kendim de oynuyorum.
Evet.
Top geliyor böyle.
Ona şimdi ne olmuş?
Buraya çarpıyor, dışarı gidiyor. Yoksa direkt doksana gol olacak. Buraya çarpıyor, uçuyor. Bir deneyim daha. üç, iki, bir. Oy! Çok iyi.
Sadece beni dinleyin. Lütfen beni dinleyin.
Gördünüz mü?
Almayın.
Bak, top geldi tam buraya. Yani mekanizma burada olduğu için top da buraya geldi, gol. Şimdi penaltı. Biliyorsunuz her zaman gol. Şimdi şey yapacağız. Koşu. Ver kamerayı. Şunu bir durdurarak korkunç ya. Tamam. Durdurmadım da kızdım. Şimdi bunu buraya koyuyorum ve koşu yapıyorum. Şimdi bu büyük mavi bir tane var. Hatta göstereyim.
Bu büyük halı kaç metre? bir, iki, üç, üç on beş falan yani. üç metre on beş santim falan. Bunu koy. üç metre on beş santimi. Bakalım nasıl geleceğim. üç, iki, bir. bir, iki, iki saniyede geldim. Şimdi biraz daha şey yapacağız. bir, iki. Yine iki oldu lan. Galiba hızlıyım biraz. Şimdi dolaşacağız. bir, iki, üç, dört, beş, of beş, hatta beş. beş saniye falan oldu. Güzel beş yani tekte böyle koştum mesela. Burası bak. Burası başlangıç, burası bitiş. Ben böyle koştum. Sonra böyle böyle oldu. <sighs> Yoruldum lan. Şimdi vallahi yoruldum. Şimdi devam edeceğiz. Su, hiç su içmedim şu an. Şey beklettikten az önce böyle durdurdum. Biraz dinlendim. Hala yorgunum. Sektirmede rekorum üç. Hiç sektiremiyorum. Bir deneyeceğim şansımı. Belki rekor kırarım. dört. bir, iki. Ha. Olmadı ya lan. bir, iki. Ha. Lan televizyon başka bir yere geçti, tamam mı? Ee, film izliyorum, böyle siyah bir yere geçti, vallahi bozuldu sandım. Bir. Ne biri oğlum, ne biri, ben büyüyünce futbolcu olacağım. İki, üç. Aa, üç. Üç yaptım, rekoruma geldim. Bir. Bak ayağınızı eğer böyle bak şöyle düz bir şekilde yaparsanız şöyle sekmez. Ayağınızı şöyle yapacaksınız. Şöyle dik yapacaksınız, böyle seksin. İki yaptım. Peki. Şimdi ve doksan. Lan ben tövbe estağfurullah. Ben deli miyim oğlum? Neden R doksan ağzıma sıkacağım? Vallahi yoruldum. Hani az önce ben koşu yaptım ya. E, o koşunun arkasında bizim küçük balıkçıklar vardı. Şöyle göstereyim. Balıkçık. Küçük. E, koyu, açık sarı ve açık turuncu, yani çok açık turuncu ve yani koyu biraz yani sarı ve turuncu var bizde. Küçük büyük. Neyse konumuz o değil. Futbol. Şimdi abi futbolda evde oynuyorsanız şuna çok dikkat edeceksiniz ve plastik topla.
Plastik topla oynuyorsanız şuna dikkat edeceksiniz. Topu dikenlere atma bir. Topu çiçeklere atma. Ben geçen attım yanlışlıkla. Patladı. Bunu da dün öbür dün iki gün önce aldım bu topu. Bir tanesini patladı diye paramparça ettim. Anam. Bunu sektiremiyorum. Oy. Neyse. Şimdi şey neyse ona değil. Havaya atacağım. Gö bak havaya atacağım topu. Göğsümle kontrol edeceğim. Ayağımla vuracağım. Çok iyi bir tane teknik olacak. Ee, çok iyi bir teknik olacak. Şimdi bunu da denedikten sonra asıl konu video bitecek. Şu an şu an altı dakika. altı dakika elli saniye olmuş. Tamam, yedi dakika. Şimdi göğsümle kontrol. Ah yanlış bak. Göğsümle kontrol edeceğim. Bum diye vuracağım. Hop. beş tane beş kere yapacağım. Tamam. Bu da bir ay sektirerek yapayım. Şimdi iki tane falan üç tane oldu. Uy. Dört son. Hayır. Hayır. Yanlış oldu. Ya ben ne yapayım ya? Ne yapayım? Lan ben tam bir sektiriyorum. Yemin ediyorum kafayı yedim terlemekten. Ama bir daha olursa sıfırlayacağım. Yes! Yes, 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 yes. Yes, yes. Oh. Bak. Koşma yarışı yaptık bir. Free kick yaptık iki. Top sektirme yaptık üç. Ee, göğüste sektirip vurma yaptık dört. Sonra başka. Kafada sektirme yapalım son. Üç kere, üç kere deneyek. Ah. Son denemeler oluyor. sekiz dakika on saniye olmuş. Birazdan telefon patlayacak. Buraya koydum. Oh! Çok kötü. Kafa. Oh, imkansız. Ki. Yani. Ama balıklara gidiyordu ya. Senin şeyini çek. Bir. Lan. Şu şey mi yapıyorum? Cristiano Ronaldo gibi kafama atıyorum oğlum. Şöyle yapıyorum bak. Sekiyor vuruyor. Yine aynısını yaptım ya. Heh. Hani top.
Top hani buraya gidiyor ya. Hem hem top televizyon değmesin diye hem de buralarda kaktüs var. Onlar da hep patlamasın diye. Bir dakika. Lan! Bir, iki, ha. İki tane oluyor. Rekor iki. Bir. Lan! Bir, iki, üç. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir. Bir. Olmuyor. Bir, iki. İki tane oluyor en fazla. Üç. Az önce üçü şakasına dedim. Bir. Bir, iki. Oğlum sadece iki oluyor. Tamam. Oho kaç tane dedik. Ee, arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalımda abone olursanız beni sevindirirsiniz. Eğer yaptığım videolardan her anda haberdar ol yani haberdar olmak isterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.